Çocuk olmaya hakkım var. Çocuğum ben. Gözleri, elleri, sesi, yüreği ve hakları olan bir çocuğum. Adımın, soyadımın, bana gülümseyen bir ailemin, evimin olacağı bir ülkede yaşamaya hakkım var. Güzelce büyümek için yiyecek ve içeceğimin olmasına hakkım var. En çok portakalı seviyorum. Hem yeniyor hem de suyu içiliyor. Peki sen en çok hangi meyveyi seviyorsun? Bir çatının altında, sıcakta ama çok da değil. Sefaletten uzak, fazlasına gerek yok. Yalnızca ihtiyacım olan şeylerle yaşamaya hakkım var. İnsanların bulduğu en iyi ilaçlarla tedavi edilmeye hakkım var. Koşmaya, zıplamaya, tırmanmaya ve şöyle bağırmaya. Yaşasın, ne kadar sağlıklıyım. Hasta olduğumuzda hastaneye gideriz, çeşitli ilaçlarla tedavi olup iyileşebiliriz, değil mi? Kuşların, uçakların, gelincik tohumlarının nasıl uçtuğunu öğrenmek üzere para ödemeden okula gitmeye hakkım var. Çocuklar çok meraklıyızdır. Bir şeyler öğrenmeye bayılırız. Bunları da en çok öğrendiğimiz yer okuldur. Ve okula gitmeye hakkımız vardır, değil mi? Kimse bizi okula gitmekten alıkoyamaz. Bakın burada da üzerinde sayılar ve kitaplar olan bir kuş var ve kuşun üstünde bir sürü çocuk var. Kız da olsam, erkek de olsam aynı haklara, eşitliğe sahibim. Kızlarla erkekler aynı ailedir, aynı şarkıdır. Bakın bir tarafta erkekler, bir tarafta kızlar var. Burada bir anne, burada bir baba, erkek çocuk, kız çocuk var. Ve bir kalbin yanında toplanmışlar, çok mutlular. Siyah ya da beyaz, ten rengimiz koyu da olsa, açık da olsa. İri yarı ya da ufak tefek. Bazılarımız çok büyük olur, bazılarımız küçücük olabilir. Zengin ya da yoksul. Bazılarımızın çok parası olabilir, bazılarımızın az parası olabilir. Burada ya da başka yerde doğmuş olsam da aynı şekilde saygı görmeye hakkım var.
Vücudum başkalarının vücutları kadar sağlıklı değilse annemle babamın, arkadaşlarımın, ülkemin bana yardım etmesi de benim hakkımdır. Eğer insanlar kadar sağlıklı değilsem onlardan biraz daha fazla haklarım olabilir. Mesela tekerlekli sandalyeyle yaşamıma devam etmek zorundaysam engelli yolları ve engelliler için özel ulaşım kaynaklarına erişime sahip olmalıyım. Şiddetin hiçbir biçimine maruz kalmama, çocukluğumu kimse ama hiç kimse istismar etmeden yaşama hakkına sahibim. Ben küçüğüm. Yetişkinler benden büyük ya da daha güçlü diye kimse bana şiddet gösteremez. Bana kötü davranamaz, bana bağıramaz, bana fiziksel bir zarar veremez. Bu benim en büyük haklarımdan bir tanesi. Okul yerine işe gitmeye karşı çıkma hakkına sahibim. Mesleğimi ancak büyüyünce seçerim. Ben daha çocuğum, benim okula gitmem lazım. Çalışıp para kazanmak yetişkin olunca yapmam gereken bir şey. Ben daha çocukken çalışmak zorunda değilim. Büyüklerimin beni koruması, felaketlerden uzakta olmak, hayatıma çok çok mutsuzluk ya da gökten çok çok yağmur yağarsa kocaman bir şemsiyenin altında olmak benim hakkım. Eğer doğal afetler gibi çok büyük sıkıntılar meydana geliyorsa yetişkinler beni korumalıdır. Kurşun yağmurlarını ve savaşları hiç bilmemeye hakkım var. Şimşek füzelerden de, gök gürültüsü bombalardan da korkarım. Keşke savaşlar çocuklara hiç uğramasa, değil mi? Gökyüzünün mavisi, buzulların bembeyazı gibi tertemiz havayı solumak benim hakkım. O yüzden yetişkinler lütfen çevremizi temiz tutalım. Oyun oynamaya, yaratıcılığımı ortaya koymaya, hayal etmeye, yüzümü şekilden şekle sokarak komiklik yapmaya, hoplayıp zıplamaya, arkadaşlarımın olmasına, çünkü tek başıma dans etmek hiç zevkli değildir, hakkım vardır. Gezegenimize ve üstünde yaşayan her bir insana, üreyen her bir hayvana, onu besleyen her bitkiye saygı, dostluk, barış duygularıyla davranmayı öğrenmeye hakkım vardır. Bana doğaya ve doğada yaşayan bütün canlılara sevgi göstermeyi öğretin lütfen ebeveynlerim.
Kendimi özgürce ifade etmeye, her şey hakkında ne düşündüğümü içtenlikle söylemeye, bazen babam beğenmese bile, ne hissettiğimi anlatmaya, annem beğenmese bile hakkım vardır. Benim kendime ait düşüncelerim var. Ben sizden farklı olabilirim ve bunları ifade etmeye de hakkım vardır. Lütfen beni susturmayın ya da buna engel olmayın. Bu hakların hepsine sahip olmaya hakkım var. Çünkü ülkem 192 ülkeyle birlikte Uluslararası Çocuk Hakları Sözleşmesi'ni imzaladı. Çünkü ben çocuğum. Acaba dünyadaki bütün çocuklar sonunda haklarına saygı gösterildiğini bir gün görebilecek mi? Yarın, öbür gün ya da 20 yıl sonra. Çocuk hakları hemen şimdi. Çünkü yalnızca şu anda çocuğuz.